Hayatınızın geri kalanının ilk gününe hoş geldiniz. Şu an bulunduğunuz yerde durun ve kendinize dürüstçe şu soruyu sorun. Neden sabahın erken saatlerinden gecenin körüne kadar çalışmanıza rağmen banka hesabınızdaki bakiye bir türlü değişmiyor? Neden dünyanın en zeki, en eğitimli insanlarından bazıları borç batağındayken, okuma yazmayı bile zar zor sökmüş bazı kişiler milyonlarca Amerikan doları kazanabiliyor? Bu bir şans mı yoksa evrenin sadece çok az kişinin bildiği gizli bir kodu mu var? Cevap sandığınızdan çok daha yakın ve aslında şu an bu kelimeleri duyarken bile zihninizin içinde yankılanıyor. Bugün Bob Proctor'ın on yıllar boyunca incelediği ve öğrettiği, hayatınızı kökten değiştirecek o kadim sırrı, yani çekim yasasını ve zihin paradigmanızı nasıl yeniden kodlayacağınızı keşfedeceksiniz. Hazırsanız realitenizi parçalayıp yeniden inşa etmeye başlıyoruz. Bob Proctor, modern zamanların en büyük düşünürlerinden ve kişisel gelişme ustalarından biriydi. 1934 yılında doğup 2022 yılında aramızdan ayrılana kadar hayatını insan zihninin potansiyelini çözmeye adadı. O sadece çok satan Sen Zengin Doğdun kitabının yazarı ya da Sır filminin yıldızlarından biri değildi. O, fakirliğin ve yoksunluğun bir dış koşul değil, zihinsel bir hastalık olduğunu savunan bir filozoftu. Proctor, bir zamanlar yılda sadece 4000 Amerikan doları kazanan mutsuz bir itfaiyeciyken, eline geçen Düşün ve Zenginleş kitabı sayesinde hayatını nasıl değiştirdiğini ve kısa sürede milyonlarca Amerikan doları kazanan bir iş insanına dönüştüğünü her fırsatta anlatırdı. Peki o neyi keşfetti? Onun keşfettiği şey, başarının %95'inin zihniyet, sadece %5'inin strateji olduğuydu. Bugün burada konuşacağımız şeyler okullarda öğretilmeyen ancak başarının temelini oluşturan gerçeklerdir. Çoğu insan hayatını dış koşulların kurbanı olarak yaşar.
Ekonomi kötü, patronum beni anlamıyor, ailem zengin değildi gibi bahanelerin arkasına sığınırız. Ancak Bob Proctor'ın bize öğrettiği ilk ve en önemli ders şudur. Hepimiz bir enerji okyanusunda yaşıyoruz. Bilim insanları bunu yıllardır söylüyor. Kuantum fizikçileri bunu kanıtladı. Her şey titreşimdir. Şu an oturduğunuz koltuk, elinizdeki telefon ve hatta düşünceleriniz bile belirli bir frekansta titreşen saf enerjiden ibarettir. Ve evrenin değişmez yasası şudur. Benzer frekanslar birbirini çeker. Eğer zihninizde sürekli olarak borç, faturalar, yetersizlik ve korku frekansı yayıyorsanız, evrenin size bolluk ve refah göndermesi fiziksel olarak imkansızdır. Bu, radyoda arabesk bir kanal açıp neşeli bir pop şarkısı çalmasını beklemek gibidir. Frekans uyumsuzdur. Çekim yasası sizin ne istediğinize değil, sizin ne olduğunuza yanıt verir. Yani zenginliği istemek yetmez. Zenginlik bilincinde titreşmeniz gerekir. Bunu biraz daha derinleştirelim ve günlük hayatınıza uygulayalım.
Sabah uyandığınızda aklınıza gelen ilk düşünce nedir? Genellikle alarmı ertelemek, işe gitme isteksizliği veya ödenmesi gereken o elektrik faturasıdır.
Bu düşünce anında beyninizde bir nöron ateşlemesi yaratır ve vücudunuza negatif bir kimyasal sinyal gönderir. Kendinizi yorgun, stresli ve kaygılı hissedersiniz. İşte tam o anda gününüzün geri kalanını sabote etmiş olursunuz. Çünkü yaydığınız bu düşük titreşim gün boyu karşınıza çıkacak olan aksilikleri, suratsız insanları ve beklenmedik masrafları bir mıknatıs gibi size çeker. Bob Proctor buna paradigma adını verir. Paradigma, bilinçaltınızda yerleşmiş olan ve davranışlarınızı, alışkanlıklarınızı ve sonuçlarınızı kontrol eden düşünce kalıplarının toplamıdır. Ve inanın bana, siz farkında olmasanız bile hayatınızı yöneten şey bilinçli kararlarınız değil, bu paradigmadır. Bir düşünün, kaç kez diyete başlayıp üçüncü gün bıraktınız? Kaç kez daha fazla para biriktireceğim deyip ay sonunda yine sıfırı tükettiniz?
Bu sizin iradesiz olduğunuz anlamına gelmez. Bu paradigmanızın, yani bilinçaltı programınızın sizi konfor alanınızda tutmak için devreye girdiği anlamına gelir. Bilinçaltınız termostat gibidir. Eğer finansal termostatınız ayda 1000 Amerikan doları kazanmaya ayarlıysa, elinize 10.000 Amerikan doları geçse bile paradigmanız sizi o parayı harcamaya, kaybetmeye veya bir şekilde elden çıkarmaya zorlayacaktır. Sonunda yine kendinizi o tanıdık 1000 Amerikan doları seviyesinde bulunursunuz. İşte bu yüzden piyango kazanan insanların büyük bir çoğunluğu birkaç yıl içinde eskisinden daha fakir hale gelir. Parayı yönetecek zihinsel yazılıma sahip değildirler. Bob Proctor'ın dediği gibi sonuçlarınızı değiştirmek istiyorsanız önce paradigmanızı değiştirmelisiniz. Tam şu anda videoyu duraklatıp bir saniye düşünmenizi istiyorum. Sizi başarıdan alıkoyan o görünmez duvar ne? Belki de para kötüdür inancı ya da çok para kazanmak için çok çalışmak gerekir yalanı. Bu inançlar size ait değil.
Bunlar çocukluğunuzdan beri ailenizden, çevrenizden ve medyadan duyarak kaydettiğiniz virüslü dosyalardır. Ve şimdi bu dosyaları silme ve yerine yenilerini yükleme zamanı. Ancak bu konuya girmeden önce, eğer şu ana kadar anlattıklarım zihninizde bir ışık yaktıysa ve bu yolculukta bizimle birlikte yürümek istiyorsanız, lütfen videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun. Sizin bu küçük hareketiniz bu bilgilerin daha fazla insana ulaşmasını ve belki de bir başkasının hayatını değiştirmesini sağlayacaktır. Birlikte büyüyor ve birlikte öğreniyoruz. Şimdi değişimin nasıl gerçekleşeceğine odaklanalım. Paradigmaları değiştirmenin iki yolu vardır. Birincisi duygusal bir şok yaşamaktır. Bu genellikle iflas, bir yakının kaybı veya büyük bir krizle olur. Kimse bunu tercih etmez ama hayat bazen bizi buna zorlar. İkinci ve bizim odaklanacağımız yol ise tekrar yoluyla yeni bir fikri bilinçaltına ekmektir. Tıpkı bir tarlaya tohum eker gibi.
Bilinçaltı, gerçek ile hayal arasındaki farkı ayırt edemez. Limon yediğinizi hayal ettiğinizde ağzınızın sulanması bundandır. Limon yoktur ama zihin var olduğuna inanır.
İşte zenginlik de böyledir. Hesabınızda henüz milyonlarca Amerikan doları olmayabilir. Ama zihninizde o paranın varlığını, dokusunu, size verdiği güveni o kadar canlı hayal etmelisiniz ki bilinçaltınız bunu mevcut gerçekliğiniz olarak kabul etsin. Burada yapılan en büyük hata şudur. İnsanlar zengin olmayı dener ama bilinçaltlarında fakirlik korkusu yatar. Korku negatif bir inancın titreşimidir ve çok güçlüdür. Borçlarınızı ödemeyi düşünürken odak noktanız borç ise daha fazla borç yaratırsınız. Çünkü odaklandığınız şey büyür. Bunun yerine odak noktanızı refaha, özgürlüğe ve bolluğa çevirmelisiniz. Mesela ay sonunda faturaları öderken param gidiyor diye üzülmek yerine bu hizmetleri satın alacak güce sahip olduğunuz için şükretmeyi deneyin. Elektriğiniz var, internetiniz var, sıcak suyunuz var. Bu bir zenginliktir. Parayı öderken onun dolaşıma girmesine izin verdiğinizi ve size katlanarak geri döneceğini hissedin. Bu basit bakış açısı değişikliği bile titreşiminizi anında yükseltir. Bob Proctor, insan zihnini anlatırken sık sık çöp adam çizimini kullanırdı. Bu çizimde büyük bir daire zihni, ona bağlı küçük bir daire ise bedeni temsil ederdi. Büyük daireyi ikiye bölerdi. Üst kısım bilinçli zihin, alt kısım ise bilinçaltı zihnidir. Bilinçli zihninizde düşünür, analiz eder, kabul veya reddedersiniz. Eğitiminiz, mantığınız buradadır. Ancak hayatınızı yöneten kısım o alttaki bilinçaltıdır. Bilinçaltı duyguların merkezidir ve evrensel zeka ile bağlantı kurduğumuz yerdir. Siz bilinçli zihninizle ben zengin olmak istiyorum dersiniz ama bilinçaltınızda para kazanmak zor inancı varsa bedeniniz bu inanca göre hareket eder. Tembellik yaparsınız, fırsatları görmezden gelirsiniz, risk almaktan korkarsınız. Sonuç, hüsran. Sır, bilinçli arzularınızla bilinçaltı inançlarınızı aynı hizaya getirmektir.
Bu uyumu sağladığınızda sanki nehir akıntısı yönünde yüzüyormuşsunuz gibi her şey kolaylaşır. İnsanlar, fırsatlar ve para size akmaya başlar. Bilimsel araştırmalar da bu durumu destekliyor. Nöroplastisite, beynimizin her yaşta değişebileceğini kanıtladı. Tekrar edilen her düşünce beyinde yeni sinir yolları oluşturur. Siz ben başarılıyım, ben mıknatısım, ben değerim dedikçe ve bunu hissederek söyledikçe beyninizdeki o eski başarısızlık otobanları körelir ve yerine başarı otobanları inşa edilir. Bu bir sihir değil, bu biyolojidir. Ancak sabır ve istikrar gerektirir. Spor salonuna bir gün gidip Arnold Schwarzenegger gibi kaslı olmaya bekleyemezsiniz. Zihinsel kaslarınızı da her gün bıkmadan usanmadan çalıştırmalısınız.
İnsanların parayla ilgili en büyük korkusu yetersizlik hissidir. Ya yetmezse, ya kaybedersem? Bu sorular kök çakramızdaki güvenlik ihtiyacından gelir. Ancak Bob Proctor bize şunu hatırlatır. Para sadece bir araçtır, bir enerjidir. Onu iyi yapan da kötü yapan da sizin niyetinizdir. Para sizi değiştirmez. Sadece olduğunuz şeyi daha fazla ortaya çıkarır. Eğer cömertseniz paranız olduğunda daha çok yardım edersiniz. Eğer korku doluysanız paranız olduğunda daha çok endişelenirsiniz. Bu yüzden zenginleşmeden önce karakterinizi ve iç dünyanızı zenginleştirmeniz gerekir. İçeride ne varsa dışarıya o yansır. Aynaya baktığınızda yüzünüzde bir leke varsa aynayı silerek o lekeyi çıkaramazsınız. Yüzünüzü yıkamanız gerekir. Aynı şekilde dış dünyanızdaki finansal sorunları sadece daha çok çalışarak çözemezsiniz. İç dünyanızdaki inançları temizlemeniz gerekir. Size çok güçlü bir kavramdan daha bahsetmek istiyorum. Buna terör bariyeri denir. Bir kişi paradigmasını değiştirmeye karar verdiğinde ve konfor alanından çıkıp yeni bir hedefe doğru adım attığında inanılmaz bir korku ve endişe duyar. Kalbi çarpar, avuçları terler, midesine kramplar girer. Çoğu insan bu noktada geri adım atar ve eski güvenli alanına kaçar.
İşte burası kazananların ve kaybedenlerin ayrıldığı noktadır. Bob Proctor der ki, o korku duvarına çarptığınızda bu iyi bir işarettir. Bu büyüdüğünüzü gösterir. Eğer hedefleriniz sizi korkutmuyorsa yeterince büyük değillerdir. O korkunun içinden geçip diğer tarafa ulaştığınızda özgürlük sizi bekliyor olacak. Terör bariyerini aşmanın tek yolu bilgi ve anlayıştır. Neden korktuğunuzu anladığınızda korku buharlaşıp kaybolur. Mesela şu anki işinizden memnun değilsiniz ve kendi işinizi kurmak istiyorsunuz. Fikir harika, potansiyel var. Ama tam istifa mektubunu verecekken ya batarsam korkusu sizi sarıyor. Bu korku sizin değil, paradigmanızın sesidir. Paradigma ölmek istemez, kontrolü kaybetmek istemez. Sizi korumak adına sizi kafeste tutar. O an kendinize şunu sormalısınız. Hayatımın sonuna kadar bu kafeste mi yaşayacağım yoksa kanatlarımı açıp uçmayı mı öğreneceğim? Risk almadan kazanılan hiçbir zafer yoktur. Evren cesur olanı ödüllendirir.
Çekim yasası harekete geçen enerjiyi sever. Bir diğer önemli nokta ise şükran duymaktır. Şükran, frekansınızı anında yükselten en güçlü duygudur. Sahip olmadıklarınıza odaklanmak yerine sahip olduklarınıza şükrettiğinizde evrene daha fazlası için hazırım mesajı verirsiniz. Her sabah gözlerinizi açtığınızda nefes aldığınız için, yatağınız için, sağlığınız için şükredin. Cebinizde sadece 5 Amerikan doları olsa bile o 5 Amerikan doları için şükredin. Çünkü şükrettiğiniz şeyi çoğaltırsınız. Şikayet ettiğiniz şeyi ise hayatınızdan uzaklaştırırsınız ya da daha fazla sorun çekersiniz. Bu matematiksel bir kesinliktir.
Şimdi size bir gerçeği daha hatırlatayım. Zaman, insanların en büyük yanılgısıdır. İnsanlar zengin olmak için çok zamana ihtiyaçları olduğunu düşünür. Oysa değişim bir anda olur. Karar verdiğiniz o mikrosaniyede değişim başlar. Geri kalan süreç sadece o kararın fiziksel dünyada tezahür etmesidir. Bob Proctor, 60'lı yaşlarında bile hala erken kalkıp çalışır, okur ve öğretirdi. Çünkü öğrenmenin ve gelişmenin yaşı yoktur. Siz de bugün, şu an, kaç yaşında olursanız olun, kaderinizi değiştirebilirsiniz. Geçmişiniz geleceğinize eşit değildir. Dün iflas etmiş olabilirsiniz. Bugün milyonlarca Amerikan doları kazanma potansiyeline sahipsiniz. Tek engel, iki kulağınızın arasındaki o gri maddedir. Gelin biraz da vizyonlama konusuna değinelim. Çoğu insan vizyonlamayı sadece boş hayaller kurmak sanır. Oysa vizyonlama zihinsel bir atölye çalışmasıdır. Bob Proctor, istediği hayatı sanki şu an yaşıyormuş gibi detaylı bir şekilde zihninde canlandırırdı. Oturduğu evin kokusunu, sürdüğü arabanın direksiyonundaki deri hissini, imzaladığı çeklerin üzerindeki mürekkebi hayal ederdi. Siz de bunu yapmalısınız. Sadece zengin olacağım demeyin. Nasıl bir zenginlik? Hangi evde oturuyorsunuz? Sabah kaçta kalkıyorsunuz? Kahvaltıda ne yiyorsunuz? Yanınızda kim var? Detaylar, bilinçaltına verilen siparişin netliğini belirler. Bulanık bir sipariş verirseniz, bulanık bir sonuç alırsınız. Evren netliği sever. Bu noktada size bir soru sormak istiyorum. Kendi değerinizin ne kadar farkındasınız? Çoğu insan maaşını kendi değeri sanır. Oysa maaşınız sizin değeriniz değil, yaptığınız işe biçilen değerdir. Sizin potansiyeliniz sınırsızdır. Kendinize paha biçemezsiniz. Eğer kendinizi değersiz hissederseniz, hayat size değersiz davranır. Ama kendinize saygı duyar, kendinizi severseniz, dünya da size aynısını yansıtır. Zenginlik sadece banka hesabındaki rakamlar değildir. Zenginlik kendinizi iyi hissetme halidir. İçsel huzur, özgüven ve yaşama sevincidir. Bunlara sahip olduğunuzda para zaten doğal bir yan ürün olarak gelecektir. Bob Proctor'ın öğretilerinde sıkça vurguladığı bir diğer kavram da alma ve verme yasasıdır. Bu yasa nefes alıp vermek gibidir. Sadece nefes alarak yaşayamazsınız, vermek zorundasınız.
Parayı sıkı sıkıya tutarsanız akışı kesersiniz. Paranın enerjisi akışkandır. Yatırım yapmalı, harcamalı, paylaşmalısınız ki yeni para size gelebilsin. Cimrilik yokluk bilincinin bir göstergesidir. Cömertlik ise bolluk bilincinin kanıtıdır. Bir restoranda garsona bahşiş verirken içinizden gelerek ve gülümseyerek verin. O paranın ona bereket getirmesini dileyin. Göreceksiniz ki verdiğiniz her kuruş size katlanarak geri dönecektir. Çünkü evren boşlukları sevmez ve doldurur.
Biraz istatistiklerden bahsedelim. Yapılan araştırmalar, dünyadaki servetin %96'sının nüfusun sadece %1'i tarafından kazanıldığını gösteriyor. Bu adil mi? Belki değil ama bu bir gerçek. Peki bu %1'lik kesim diğerlerinden binlerce kat daha mı zeki? Hayır. Binlerce kat daha mı çok çalışıyorlar? Fiziksel olarak bu imkansız. Günde 1000 saat çalışamazsınız. Onların sırrı kaldıraç kullanmalarıdır ve en büyük kaldıraç zihinleridir.
Onlar parayı kazanmak için değil, paranın onlar için çalışması için sistemler kurarlar. Ve en önemlisi, onlar başarısızlığı bir son değil, bir geri bildirim olarak görürler. Thomas Edison ampulü bulmadan önce 10.000 kez başarısız olmadı. Çalışmayan 10.000 yol buldu. Bu bakış açısı sizi yenilmez kılar. Peki bildiğimiz halde neden yapmıyoruz? Neden sonuçlarımız değişmiyor? İşte burası hayatınızın geri kalanını belirleyecek olan o kritik dönemeçtir. Zihninizdeki bu görünmez duvara toslayıp durmanızın sebebi bilgi eksikliği değildir. Sorun paradigmanızdır. Paradigma, bilinçaltınızda yerleşmiş olan ve alışkanlıklarınızın neredeyse tamamını kontrol eden bir programdır. Sabah hangi taraftan kalktığınızdan banka hesabınızdaki paranın miktarına kadar her şeyi bu program yönetir. Eğer paradigmanızı değiştirmezseniz, ne kadar çok kitap okursanız okuyun, ne kadar çok seminere katılırsanız katılın, sonuçlarınızda kalıcı bir değişiklik olmayacaktır.
Bu tıpkı bozuk bir termostatla odanın sıcaklığını değiştirmeye çalışmaya benzer. Ne kadar uğraşırsanız uğraşın, termostat sizi her zaman ayarlı olduğu dereceye geri çekecektir. İnsanların en büyük yanılgısı dış dünyayı değiştirmeye çalışarak iç dünyalarını düzeltebileceklerini sanmalarıdır. Oysaki süreç tam tersi işlemelidir. Bilimsel araştırmalar, beynimizin nöroplastisite yeteneği sayesinde tekrarlanan düşüncelerin ve duyguların fiziksel beyin yapısını değiştirdiğini kanıtlamıştır. Bu şu anlama gelir. Zihinsel olarak neye odaklanırsanız beyniniz o gerçekliğe uygun nöral yollar inşa eder. Bob Proctor'un da sıklıkla vurguladığı gibi zihninizi yeniden programlamanın en etkili yolu duygusal yoğunlukla birleşmiş sürekli aralıklı tekrardır. Bir fikri sadece entelektüel olarak anlamak yetmez. O fikri bilinçaltınıza, yani duygusal zihninize bir tohum gibi ekmeniz gerekir. Çoğu insan borçlarından kurtulmak ister ama sürekli borçlarını düşünür.
Çekim yasası ne istediğinize ya da ne istemediğinize bakmaz. Sadece neye odaklandığınıza ve hangi titreşimde olduğunuza yanıt verir. Eğer odağınız borç ise evren size borçluluk hissini yaşatacak daha fazla deneyim sunacaktır. Bu noktada eğer içeriğimizin zihninizde yeni kapılar açtığını hissediyorsanız lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizin bu küçük desteğiniz bu kadim bilgilerin daha fazla insana ulaşmasını ve hayatların değişmesini sağlayan en büyük güçtür. Birlikte büyüyelim ve bilinci yükseltelim.
Şimdi parayı konuşalım. Para modern dünyada özgürlüğün bir aracıdır ve ondan korkmak yerine onu anlamalısınız. Kendinize şu soruyu sorun. Yıllık gelirinizi aylık gelire dönüştürmek mümkün mü? Çoğu insan bunun imkansız olduğunu söyler ama bunu başaranlar diğerlerinden daha zeki ya da daha çok çalışanlar değildir. Onlar sadece parayla olan ilişkilerini ve paradigmalarını değiştirmiş kişilerdir.
Diyelim ki şu an yılda 50 bin Amerikan doları kazanıyorsunuz. Zihninizde kendinizi ayda 50 bin Amerikan doları kazanırken canlandırdığınızda ilk tepkiniz korku ve reddediş olacaktır. İşte bu noktaya terör bariyeri diyoruz. Konfor alanınızdan çıkıp büyüme alanına adım attığınız o an korku tüm vücudunuzu sarar. Kalbiniz çarpar, avuçlarınız terler ve zihniniz size eski güvenli limanınıza dönmeniz için binlerce mantıklı bahane üretir. Ancak unutmayın, o korku duvarının hemen arkasında özgürlük yatar. Korku aslında enerjinin bir formudur ve onu heyecana dönüştürmek sizin elinizdedir. Zenginlik bir zihin yapısıdır. Cüzdanınızdaki miktar sadece bu zihin yapısının fiziksel dünyadaki gölgesidir. Nörobilim bize retiküler aktive edici sistem adında bir beyin bölgesinden bahseder. Bu sistem, inançlarınıza uygun olan fırsatları filtreler ve size gösterir. Eğer kendinizin başarısız olduğuna inanıyorsanız, beyniniz size sadece başarısızlık ihtimallerini gösterecektir.
Ancak kendinizi bolluk içinde, başarılı ve mutlu biri olarak kodlarsanız, beyniniz size daha önce hiç fark etmediğiniz fırsatları, tanışmanız gereken insanları ve atmanız gereken adımları göstermeye başlayacaktır. Bu sihir değil, saf bilimdir ve sizin biyolojik donanımınızın bir parçasıdır. Çoğu insan hayatını dış koşulların kurbanı olarak geçirir. Hava durumu, ekonomi, patronları veya hükümetler yüzünden mutsuz olduklarını düşünürler. Ancak sorumluluğu %100 üzerinize aldığınızda hayatınızın kaptanı olursunuz. Suçlamak güçsüzlerin sığınağıdır. İnşa etmek ise güçlülerin yoludur. Sizlere hayatınızı değiştirecek somut bir meydan okuma sunuyorum. Önümüzdeki 30 gün boyunca her sabah uyandığınızda ve her gece uyumadan hemen önce uygulayacağınız bir teknik var. Buna hedef kartı tekniği diyoruz. Küçük bir karta gerçekleşmesini istediğiniz en büyük hedefinizi şimdiki zamanda yazın. Cümleye tam olarak şöyle başlayın. Şu an o kadar mutlu ve minnettarım ki
Ve ardından hedefinizi sanki çoktan gerçekleşmiş gibi yazın. Örneğin, şu an o kadar mutlu ve minnettarım ki banka hesabımda 100 bin Amerikan doları var ve ben sevdiğim işi yaparak insanlara hizmet ediyorum. Bu kartı her gün yüksek sesle okuyun ve okurken o paranın elinizde olduğunu, o başarının tadını çıkardığınızı tüm hücrelerinizle hissedin.
Sadece okumak yetmez, hissetmek zorundasınız. Çünkü bilinçaltının dili duygulardır. Bu 30 günlük süreçte zihniniz size itiraz edecek, saçmaladığınızı söyleyecek. Bunları duyun ama dinlemeyin, devam edin. 30 günün sonunda sadece düşünce yapınızın değil, hayatınıza giren insanların ve fırsatların da değiştiğini göreceksiniz. Siz içinizdeki potansiyelin çok azını kullanıyorsunuz. Tıpkı devasa bir okyanusta sadece kıyıdaki dalgalarla yetinen biri gibi olmayın. Derinlere dalın. Zihninizin derinliklerinde hayal edebileceğinizden çok daha büyük bir güç yatıyor.
Bob Proctor'ın dediği gibi siz zengin doğdunuz. Parasız kalmış olabilirsiniz ama bu sadece geçici bir durumdur. Zenginlik potansiyelinizin farkına varmaktır. Bugün, şu an yeni bir başlangıç yapın. Geçmişiniz geleceğiniz olmak zorunda değil. Kaderiniz sizin kararlarınızla şekillenir. Eğer bu videoda anlatılanlar içinizde bir kıvılcım yarattıysa bu hissi görmezden gelmeyin. O kıvılcım gelecekteki yangınınızın habercisidir. Kapanırken sizden özel bir ricam var. Bu videoyu hayatında bir çıkış yolu arayan, potansiyeli yüksek ama inancı kırılmış o özel kişiyle paylaşın. Belki bir dostunuz, belki ailenizden biri. Onlara bir umut ışığı olun. Bilgi paylaştıkça çoğalır ve biz hepimiz birbirimize görünmez iplerle bağlıyız. Bir kişinin yükselişi hepimizin yükselişidir. Kendi hikayenizin kahramanı olun ve asla ama asla hayallerinizden vazgeçmeyin. Çünkü siz başarı için yaratıldınız.